Herkese merhabalar. Bu dersimizde toptan satış programı yazacağız arkadaşlar. Toptan satış programımızda biliyorsunuz ki toptancılar eğer belli bir paketin üzerinde ya da belli bir paket aralığında bir alışveriş yaptığınızda ona göre ürünün fiyatını değiştiriyor. Daha uygun almanızı sağlıyor. Yani ne kadar çok mal alırsanız aslında o kadar çok ürün başına daha az para ödüyorsunuz. Tabii ki ben burada kendime göre belirlediğim fiyatlar var. Siz bunu detaylandırabilirsiniz, şekillendirebilirsiniz fiyatlarını. Gelelim şimdi örneğimizi yapmaya başlayalım. Kullanıcının aldığı paket sayısına göre ödeyeceği tutarı gösteren programı yazınız diyor ve programla alakalı bilgileri de burada vermiş. Bir toptan satış mağazası diyor, 100 paket ve üzeri satış için 10 TL ve belli aralıklardaki satışlar için de ürün başına gördüğünüz üzere bu fiyatları uyguluyor. Şimdi öncelikle bizim değişen şeyimiz, bu program içerisindeki değişen bilgi hangi bilgi arkadaşlar? Paket sayısı bilgisi. O yüzden bu paket sayısı bilgisini bir kere kullanıcıdan almamız lazım. Paket sayısı diyorum. Int diyorum. Yani sonuçta paket sayısı bir tam sayı olduğu için bunu integer'a cast ediyorum kullanıcıdan almış olduğum bu değeri. Diyorum ki kaç paket ürün almak istiyorsunuz diyorum. Tabii öncesinde biz şuradaki bilgileri kullanıcıya gösterebiliriz istersek ama ben şu anda bunu yazıp vakit kaybetmek istemiyorum. Siz kendiniz kendi programınızda bunu yazabilirsiniz. Ve kullanıcıya başlangıçta ben sonuçta en sonunda kullanıcının almış olduğu ürün sayısına göre toplam tutarı göstereceğim. Ve bu bilgiyi de şu anda toplam tutar adında bir değişken içerisinde depolayacağım. Ve ilk başta istersek bunu sıfır olarak belirleyebiliriz. Ya da doğrudan herhangi bir şekilde şu anda değerini bilmediğimiz için none diyebiliriz başlangıçta. Yani ben böyle bir değer herhangi bir şekilde daha tanımlamadım. İlerleyen zamanlarda tanımlayacağım şeklinde none type, yani none tipini toplam tutarı değişkeninin değerini atamış olduk. Şimdi gelelim kullanıcıdan artık almış olduğumuz paket bilgisine göre toplam tutarı belirlemeye. Diyorum ki paket sayısı büyük eşittir 100 ise ne olacak? Paket sayısı büyük eşittir 100 ise bizim toplam tutarımız neydi? 100 paket ve üzeri alışverişlerde ürün başına, yani paket sayısı başına 10 TL alıyorduk biz. O yüzden toplam tutarı paket sayısı çarpı 10 şeklinde belirlemiş oluyoruz. Yani kullanıcı, daha doğrusu müşteri 100'ün üzerinde paket aldığı zaman paket sayısına 10 TL'lik bir fiyat uyguluyoruz ve böylelikle toplam tutarı elde etmiş oluyoruz. Şimdi geleceğiz diğer case'leri, yani diğer durumları, diğer kondisyonları tanımlamaya. Geliyorum buraya, elif diyorum. Eğer paket sayısı, şimdi biz zaten 100'ün üzerinde işlemleri, yani 100'ün üzerinde alınan paket sayısının bilgilerini burada yani burada değerlendirdiğimize göre buradaki bu şartı, yani 100'ün üzerinde paket alma durumunu bu if'in içerisinde değerlendirdiğimize göre artık ben burada doğrudan paket sayısı 60'tan büyüktür şeklinde buraya yazabilirim. Neden? Çünkü zaten ilk if'in içerisine girerse kullanıcı zaten kesinlikle 100 paketin üzerinde almıştır ve böylelikle diğer elif, yani if'in altındaki elif, yani hatta if'in altındaki else kadarki olan bütün kondisyonlara, şartlara girmeyecektir. Haliyle ben burada doğrudan paket sayısı büyüktür 60 diyerek Burayı yazabilirim. Yani illa 60 ile 100 arasında şeklinde burada şartı belirlememe gerek yok. Yani şu şekilde yapmama gerek yok. Paket sayısı büyüktür 60 ve paket sayısı küçüktür 100 şeklinde kondisyonumu, iki kondisyonun sorgulanmasına ihtiyaç duymuyorum. Böylelikle kodum daha performanslı çalışıyor. Dediğim gibi zaten ilk if'in içerisine girerse zaten buraya girmeyecektir. Yani haliyle ilk if'in içerisine girmediğine göre ben zaten paketimin 100'ün altında olduğunu biliyorum. Bir de gidip burada tekrardan and deyip paket sayısı küçüktür 100 dememe gerek yok. Şimdi geliyorum, toplam tutar eşittir paket sayısı çarpı, artık ne olacak? Zaten 100'ün altında olduğuna göre ve 60'ın üstünde olduğuna göre şuradaki koşul uygulanacak. Yani ürün başına artık 12 TL alınacak. Şimdi geliyorum yine bu sefer elif diyorum, paket sayısı. Bu sefer ne yapacağım? Paket sayısı büyük eşittir 30 demem lazım. Çünkü 30 paketle 60 paket arasında bir paket sayısı aldığında bu sefer 15 TL uygulanacak. Burada da mesela burada büyüktür kullandık fakat burada büyük eşittir kullanacağız. Buna dikkat edelim. Neden? Çünkü burada 61 ve üzeri, yani 61 dahil. O yüzden 60 üstü diyorum. Burada 30, burada 60 dahil değil. O yüzden 60'ı dahil etmedim. Fakat burada 30 dahil görmüş olduğunuz üzere, o yüzden büyük eşit 30 diyorum. İsterseniz şunu da yapabilirsiniz. Büyüktür 29 diyebilirsiniz. Ama ben doğrudan şuradaki bilgileri baz alarak biraz da böyle farklı operatörler, farklı karşılaştırma operatörleri kullanarak programı yazma taraftarıyım. O yüzden bu şekilde belirledim. Siz istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Burada amaç zaten mantığını anlamak olayın. Paket sayısı çarpı 15 dedim. Ve dördüncü kondisyonumuz da 1 ile 29 arasında olması. Onun için de geliyorum. Elif diyorum. Eğer paket sayısı mesela burada 10 yapalım. Mesela büyük eşit 1 demeyelim de büyüktür 0 diyelim. Paket sayısı 0'dan büyükse de ne olacak arkadaşlar? Toplam tutar eşittir paket sayısı çarpı 20 olacaktır. Şimdi diyebilirsiniz ki hocam bakın burada paket sayısı büyüktür 0 kondisyonunu koydunuz ve doğrudan paket sayısını 20 ile çarptınız. Ne olacak mesela, ama diyorduk ki biz 100 paket üzeri olunca 10 TL uygulayacaktık. Dediğim gibi arkadaşlar zaten ilk if'e girdiğinde otomatikman buradaki elif'e girmeyeceği için otomatikman ben ne yapıyorum? 100'den büyükse buna girsin diyorum. Zaten 100'den büyük değilse ne olacak? Otomatikman alttaki şart sorgulanacak ve paket sayısının 100'den küçük olduğu anlaşılıyor zaten alttaki şarta kadar girdiyse programın derlenmesi, yani programın çalıştırılması. O haliyle 60'tan büyüktür kontrolünü yapmamız yetiyor. Eğer atıyorum 55 ise 55 olduğunda da şu iki kondisyona girmeyecek. Buradaki kondisyon sorgulanacak. Bu kondisyon sorgulandığında zaten 55 şuradaki case'lere girmemişti. Buradaki kondisyonlara girmemişti. Buraya girecek ve doğrudan zaten biz bunun 30 ile 60 arasında olduğunu otomatikman anlamış oluyoruz. Bir daha burada işte and demeye gerek yok. Bunu da son kez belirtmiş olayım.
Şimdi ve son olarak paketin artık sıfırdan küçük girme durumunu değerlendireceğiz. Yani kullanıcı atıyorum -1 girdi. O yüzden burada da kullanıcıya diyeceğiz ki lütfen sıfırdan büyük bir değer giriniz diyeceğiz. Böylelikle kullanıcı hatasının farkına varacak ve tekrardan büyük bir değer girecek. Şimdi ben burada sonuç olarak kullanıcıya bir çıktı bastıracağım. Ödemeniz gereken tutar diyeceğim. Şöyle ödemeniz gereken tutar diyeceğim ve bunu da format metodunu kullanarak da yazacağım. Format diyorum. Toplam tutar dedim. Ne olacak böylelikle? Şu süslü parantezin içerisinde toplam tutarımız basılmış olacak. Geliyorum. Run dedim. Kaç paket ürün almak istiyorsunuz? 100 dedim. 100 dediğimde ödemeniz gereken tutan 1000 TL dedi. Neden? Çünkü burada ilk kondisyona girdi ve 100 ile 10'u çarptı. Toplam tutar 1000 şeklinde karşımıza çıktı. Peki ben burada gelip 0 deseydim ne olacaktı? 0 dedim. Bakın ödemeniz gereken tutar none dedi. Yani biz burada toplam tutarı none olarak yazdığımız için biz de burada none çıktısını verdi. Tabi biliyorsunuz ki kullanıcılar, müşteriler ya da bu programı çalıştıracak insanlar none'un ne olduğunu bilmezler. O yüzden bizim bunlara uygun bir çıktı vermemiz lazım. Haliyle gelip ben burada istersem şöyle diyebilirim. Gelip şunun altına bir kondisyon koyarım. Eğer diyelim yani if bizim toplam tutarımız none'sa o zaman ödemeniz gereken bir tutar bulunmamaktadır yazdırabilirim. Ya da şu none type'ı değiştirip 0 yapabilirim. Ama ben bunu yapmak istemiyorum. Dediğim gibi farklı şeyler görün biraz diye. Geliyorum buraya, diyorum ki if şöyle if toplam tutar şöyle is not none diyorum. Yani maksat şu is not'ı da burada görelim beraber nasıl yani kullanıldığını. Diyorum ki toplam tutar eğer none değilse o zaman bana göstersin toplam değeri. Şöyle geldim, toplam değeri o zaman göster diyorum. Else, aksi takdirde eğer toplam tutarımız none'sa ödemeniz gereken bir tutar bulunmamaktadır yazısını kullanıcıya ne yapalım? Bastıralım. Geliyorum, run dedim. 0 dedim. Bakın ödemeniz gereken bir tutar bulunmamaktadır diyor. Geliyorum buraya 10 yazıyorum. 10 paket ürün almak istediğimde de 200 çıktı. Neden? Çünkü buradaki case'e girdi. Şimdi tek tek case'lere yukarıdan aşağı girelim. İlk case'imiz 100 paket aldım. 100 paket aldım. Bakın 1000 çıktı. Şimdi 65 paket alalım. 65 çarpı 12 nedir arkadaşlar? 700'dür. 65 aldım. 780 pardon 780'dir. 65 çarpı 12 ne olacak arkadaşlar? 2 çarpı 65 130, 650 artı 130 780. Görmüş olduğunuz gibi doğru çıktığı karşımızda görüyoruz. Şu an debug'a bastım yanlışlıkla. Debug'dan çıkalım. Run diyorum tekrardan. Şimdi şuradaki kondisyona gelelim. Mesela 35 tane alalım. 35 çarpı 15 nedir? 525'tir.
Geldim. Bakın görmüş olduğunuz üzere 525 karşımda çıktı. Zaten buradaki kondisyonu biliyoruz. Örneğin burada 29 diyelim mesela. 29 aldığımda ne olması lazım? Şu 3 case'i atladığı için, şuradaki case'de takıldığı için, yani 29 sıfırdan büyük olduğu için ne olacak? Buradaki case'e girecek, buradaki duruma girecek, buradaki elif'e girecek ve 29 çarpı 20'den 580 TL ödediğimizi ya da 580 birim para ödediğimizi karşımızda görmüş olacağız. Görmüş olduğunuz gibi. Mesela eksi 1 girelim. Eksi 1 girdiğimde ne oluyor? Lütfen sıfırdan büyük bir değer giriniz. Ödemeniz gereken bir tutar bulunmamaktadır diyor. Eksi 1 girdiğinde aslında ödemeniz gereken bir tutar bulunmamaktadır çıktısını bastırmamamız lazım. Haliyle ben burada gelip else yok ediyorum arkadaşlar. Buraya da bir elif yazıyorum. Şimdi toplam tutar is not none'sa toplam tutar is not none'sa ne yapsın? Ödemeniz gereken tutarı bastırsın ve elif durumunda da şöyle diyelim. Elif durumunda da paket sayısı şöyle, paket sayısı eğer sıfırdan büyükse o zaman bu ödemeniz gereken bir tutar bulunmamaktadır desin. Çünkü aksi takdirde zaten eksi 1 dersek biz ne olacak? Mesela eksi 1 dedik. Bakın lütfen sıfırdan büyük bir değer girin diyor. Gelip burada, daha doğrusu büyük eşittir diyelim buna. Büyük eşittir diyelim. Şimdi tekrardan stop and run diyorum. 0 girdiğimde bakın ödemeniz gereken bir tutar bulunmamaktadır diyor. Mesela 1 girdiğimde görmüş olduğunuz gibi ödemeniz gereken tutar 20 dedi. Halbuki paket sayısını 1 girdim. Diyorsunuz ki hocam buraya niye girmedi? Girmedi çünkü zaten bizim ilk if'imize girdiği için, toplam tutarı none olmadığı için zaten buradaki if'in içerisine girdi ve toplam tutarı karşımıza yazdırdı. Yani buraya girmemiş oldu. Aslında buraya girmesinin tek bir şartı var. O da paket sayısının eşit eşit 0 olması. Çünkü paket sayısı görmüş olduğunuz üzere sıfırdan büyük olduğunda zaten buradaki case'lere gireceği için bizim buradaki toplam tutar değişkenimiz değişiyor. Ve haliyle toplam tutar değişkenimiz değiştiği için artık none type olmaktan çıkıyor ve bir değer kazanıyor. Integer type kazanıyor. Yani bir artık sayı değeri oluyor. Sayı değeri olduğu için haliyle toplam tutar artık none olmadığı için otomatikman toplam tutar karşımızda çıkmış oluyor. Yani buradaki case'e girmesinin tek durumu, yani şuradaki if elif yapısında, yani şu yapıda buradaki elif'e girmesinin tek koşulu paket sayısının 0 olması durumu aslında. Geliyorum buraya, run dedim. 0 yazdım. Bakın ne oldu? Ödemeniz gereken bir tutar bulunmamaktadır dedi. İşte bu şekilde programımızı şekillendirebiliriz. Ben şu ana kadar bunu yapmakla yetiniyorum. Dediğim gibi daha optimum, daha güzel sonuçlar elde eden ya da daha kullanışlı bir program yazabiliriz. Ama burada maksat dediğim gibi is not type'ın farklı if elif yapısını, bakın burada farkındaysanız else kullanmadık. Biliyorsunuz ki else kullanmak zorunda değiliz. Duruma göre else kullanıyoruz, duruma göre elif kullanıyoruz ama bir kontrol yapısı oluşturmak istiyorsak if'i muhakkak kullanmak zorundayız. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.